Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Güzel bir montajın sonundan selamlar. Mutfağımızda tadilat vardır. Şöyle bakımları yapılmış ikinci el cihaz montajı yapılmıştır buraya. Arkadaşlar burada eski bacalı kombi vardı şurada. Eski Bayman. Onu iptal ederek şöyle kalorifer boruları iptal oldu. Su tesisatı, doğalgaz borularını komple üstten yeni çekerek şöyle ocak ağzımızı, hortumumuzu koyduk. Su borularımızı da lavabonun altından aldık. İkinci el cihazımız yoğuşmalı değil ama her ihtimale karşı 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra buraya yeni takılacak kombi yoğuşma olacağı için fazladan ben yoğuşma giderinde çektim ki ileride ben veya bir başkası kombi taktığında zorlanmasın diye. Kalorifer boruları buradan gidiyordu arkadaşlar. Mutfağın peteği vardı tam burada. Buradan odalara gittiği için buradan öbür tarafı iptal ettik. Hiçbir fonksiyonu kalmadı. Kalorifer borularımız buradan ileri sağa dönüp şöyle kombimizin altına bağladık. O en ortadaki yoğuşma giderimiz. Buraya ek olarak iki tane ağız bıraktım. Sağa sola dönüp buraya bir tane petek takacağız. Buradaki duvar da yıkılacak İleride. Şöyle su borularını gömdük. Dediğim gibi yoğuşma giderimizi de çektik. Doğalgaz borularımızı komple yeniledik. Kombimizin bakımları yapılmıştır. Servisimiz bakımlarını yapmıştır. Demir dökümün Aden'in kombisi. Sularımızı doldurduk. Kombi raporunu aldıktan sonra buraya ikinci el kombimize proje çizeceğiz. Yani ikinci el kombiye de proje çiziliyor. Bilginiz olsun. Raporu alındıktan sonra burası Ankara Çankaya, şöyle ekranı karartayım. Vedat Dolakay Caddesi, Çankaya Vedat Dolakay arkadaşlar caddesinde. Bu tarz işlerinizde kombiydi, tesisattı, dekorasyon işleri, böyle komple su tesisatı, geberit, gömme rezervuarlar gibi işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. İstediğiniz zaman arayıp veya WhatsApp'tan resim, video göndererek bilgi amaçlı soru da sorabilirsiniz. Teklif ve fiyat da alabilirsiniz. Ankara ili sınırları içerisinde çalışıyoruz arkadaşlar. Bu ara bayağı şehir dışına geliyor musunuz veya işte İstanbul'dan, Bursa'dan, Bolu'dan, bu ara Çorum'dan çok arıyorlar. Şehir dışına iş yapmıyoruz. Sadece Ankara ili sınırları içerisinde ilçeler de olabiliyor. Kesinlikle çekinmeden teklif ve fiyat alabilirsiniz. Fiyatımızı veririz. Anlaşırsak gelip ücretsiz keşfimizi de yaparız arkadaşlar. Dediğim gibi kombimize montaj bağlantıları, eski demir döküm Aden raporunu aldık.
Projemizi çizeceğiz. Su borularımız, kalorifer borularımız fazladan dediğim gibi lazım olmasa da ilerleyen zamanlarda müşterimize kolaylık olsun diye buralar komple fayanslar yenilenecek. Yoğuşma giderimizi de çektim. Cam balkon yapılacak. Ocak hortumumuzu taktık. Saatimizin oradaki test dirseğimizi taktık arkadaşlar. Şöyle eski çıkan kombimiz Baymak. Bakayım arkadaşlar, Eko modeli bacalı. Eski kombimiz, ev zaten komple tadilat aşamasında. Şöyle. Bu tarz işlerinizde dediğim gibi Ankara'da kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Çekinmeden arayıp bilgi ve teklif alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Saygılar diliyorum. İyi günler. Kendinize iyi bakın.